Zack'le tanışın. Sürekli büyüyen bir işe sahip olan Amway serbest girişimcisi. İşini çok seviyor. Parakende satışla anında kar elde ediyor. Fakat dahası var. Çünkü A S G olan Zack, diğerlerine yardım ettiği ve bir grup oluşturduğu için de ödüllendiriliyor. Hayır, o tarz bir grup değil. Sizin grubunuz Amway'e katılmaya teşvik ettiğiniz kişilerdir ve onların katılmaya teşvik ettikleridir. Buna sponsor olmak denir. Zack, arkadaşı Anne'i getirdi. Kuan, eski oda arkadaşını ve otobüste tanıştığı Michael'ı getirdi. Ve birlikte çalıştıkları için Amway satış ve pazarlama planı onları performans primiyle ödüllendirdi. Bu aylık prim kişisel aktiviteniz ve grubunuzun aktivitesine göre verilmektedir. Kişisel aktivite sizin yaptığınızdır. Bu sizin sattığınız ve tükettiğiniz ürün miktarıdır. Grup aktivitesi onların yaptığıdır. Sizin grubunuzdaki kişilerin ve onların sponsor oldukları kişilerin sattığı ürün miktarıdır. İkisinin toplamı sizin grup hacminizdir. Performansınız ne kadar iyi olursa aldığınız yüzde ve ödüller de o kadar iyi olur. Gördüğünüz gibi tüm mükemmel Amway ürünleri P D'ye, puan değeri ve iş H'ye, iş hacmine sahiptir. Puan değeri aylık priminizin yüzdesini belirlerken, iş hacmi kazanacağınız miktarı belirler. Bunları priminizin geldiği bir nakit havuzu olarak düşünün. P D'niz ve iş H'nizin yüzdesi yükseldikçe yüzde üçten yüzde yirmi bire kadar performans primi alırsınız. Bu ay Zack sadece kendisi dört yüz P D oluşturdu. Buna grubun da hacmini ekleyin ve sonuçta toplam dört bin üç yüz P D oluşturdu. Bu onu yüzde on beşlik performans priminin içine alır. Gördüğünüz gibi P D ve iş H sizin aylık performans primlerinizi belirler. Zack'in grubunun bu ay ne yaptığına bir bakalım. Bildiğiniz gibi Zack ve Harika grubu dört bin üç yüz P D toplam grup puanı elde etmişti. N'in grup puanı da iyiydi. iki bin sekiz yüz P D. Bravo N. Kuan durgun bir ay geçirdi. Grup puanı dokuz yüz P D. Fakat tatile gitmişti. İşte Amway'in güzelliği burada. Patron sizsiniz. Michael yeni başladı ve iki yüz P D ile gayet iyi gidiyor. Ve yüzde üç prim alacak. Yani bu ay Zack'in grubunun tümü performans primi almaya hak kazandı. Çabaları sonucunda Zack ve grubu bin dokuz yüz otuz beş T L alacak ve yaklaşık yarısını Zack alacak. Neyse ki ödemeleri kimsenin hesaplamasına gerek yok. Bu Amway tarafından her ay otomatik olarak yapılmaktadır.
Zack işini geliştirmeye bayılıyor. Çünkü ne kadar çok kişiye sponsor olursa, ne kadar çok satış yaparsa grubu ve grup hacmi o kadar artar. Zack sürekliliği olan bir iş kuruyor. Yani şimdi Zack arkasına yaslanacak ve paranın gelişini izleyecek, değil mi? Tam olarak değil Zack. Hay aksi. Plan adildir ve grupların işlerini geliştirmesinde sarf edilen emeği ödüllendirir. Amway ile enerjiniz, emeğiniz ve işe bağlılığınız kadar para kazanırsınız. Bu kadar kolay. Ama fazlası var. Her zaman fazlası vardır. Harika primler, tek seferlik nakit ödüller, iş gezileri ve teşvikler. Zack'in işinde bakalım neler olacak. Ayrılmayın. Evet, şimdi de uyarı geliyor. Bu sunumdaki potansiyel kazançlar Amway'den kazanılabilecek gelir seviyelerini göstermektedir. Kazanç işleyişin şekline ve veya harcanan çabaya göre daha az ya da çok olabilir. Sadece Amway işlerini bulundukları ülkenin kanunlarına ve vergi yükümlülüklerine uygun olarak yürüten A S G'ler prim alabilir ve satıştan kaynaklanan gelirlere sahip olabilir. Amway satış ve pazarlama planı ile ilgili ayrıntılı bilgi için Amway web sitesini ziyaret edin ya da Amway tarafından yayınlanan Amway satış ve pazarlama planı açıklamalarına başvurun.